Yeniden merhaba değerli izleyenler, hoş geldiniz. Fintek Rehberi ile karşınızdayız. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün fintech sektöründeki yenilikler, iki bin yirmi dört yılının değerlendirmesi ve geleceğin ödeme teknolojileri üzerine konuşacağız. Türkiye'nin fintech alanındaki büyüme potansiyelini ve bu alanda atılması gereken adımları Vepara C E O'su Volkan Üstün'le konuşacağız. Volkan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Türkiye'nin fintech ekosistemini konuşarak başlayalım. Son yıllarda ödeme sistemleri, dijital cüzdanlar gibi alanlarda bir hayli gelişim kaydedildi. Sizden bir genel değerlendirme rica edeceğim. Türkiye'nin fintech ekosistemindeki konumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii aslında sektörümüz çok genç bir sektör. Yaklaşık on yıllık bir sektörden bahsediyoruz. O yüzden gelişime çok açık bir sektör olduğu için ciddi bir sektörde finansal teknolojiler anlamında, elektronik para ödeme kuruluşları anlamında gitgide yeni firmalar geliyor. Büyümemiz devam ediyor. Sektör büyüdükçe yeni iş alanlarının açılması, yeni gelişimler, yeni oyun alanları yaratıyor. Aslında normal şartlarda sektörün büyümesi işlem hacimleri ya da alan, oyun alanları arasında daralma yaratmasını beklerken yeni oyuncularla beraber yeni iş sahalarının açılması, yeni imkanların, yeni fikirlerin ortaya çıkmasıyla beraber finansal teknolojiler alanları büyümeye devam ediyor. Gözlemlediğimiz kadarıyla ve analizlerimiz sonucunda daha da büyümeye devam edecek. Bu bizler için aslında oldukça sevindirici ve memnuniyet edici bir durum.
Evet, avantaj, rekabet alanı da yaratıyor size, değil mi?
O yüzden evet, evet rekabetlerden korkmuyoruz. Aslında rekabetler bize yeni alanları açması açısından çok da önemli gelişmelerin ve geliştirilmelerin imkanını sunuyor.
Evet, peki bu alanda Türkiye'nin dünyayla e, rekabet edebilmesi için e, hangi kaslarımızı güçlendirmemiz gerekiyor sizce? Yani eksik e, yerler nereler bu sektörde?
Yani Ee, özellikle son dönemlerde yazılımcı sayısının artmasıyla beraber dünyada rekabet edebilecek konumlara gelebileceğimizi düşünüyoruz. Tabii ki bunları aşmamız için bazı e, dünya devleriyle yarışmamız için bazı regülasyonlarla ilgili iyileştirmeleri bekliyor olmamız lazım.
Hı hı.
Ama e, böyle yakın ülkelerle olan ilişkilere baktığımızda finansal teknolojiler alanında birçoğunun önünde olduğumuzu görüyoruz.
Evet, ben de size tam onu soracaktım. Yani esnek bir e, düzenleyici ortam var mı? Çünkü e, yatırımın da teşvik edilebilmesi için kapsayıcı bir e, regülasyon altyapısı e, gerekir, herkes tahmin eder ki. O tarafı nasıl buluyorsunuz? Ne yapılması gerekir?
Regülasyonlarımız her geçen gün daha da iyileştirilerek, özellikle elektronik para ödeme kuruluşları için daha da iyileştirilerek bize daha yeni oyun ve saha alanları yaratılıyor. Bu konuda hem Merkez Bankası hem TÖDEB'in beraber işbirlikleri kapsamında günden güne kendimizi daha iyi hissediyoruz. Çünkü artık Sektörün ve geleceğin burada olduğunu bildiğimiz için burada biz de ilgili mercilere, görüşlerimizle gittiğimizde hep genelde olumlu dönüşler alıyoruz. Bu yüzden yakın zamanda e, Türkiye olarak finansal teknolojiler alanında dünya oyuncuları içerimizden mutlaka çıkartıyor olacağız.
Evet, şimdi e, konuklarımızla konuştuğumuzda e, bölgesel ve küresel pazarlarda e, başarılı e, olma potansiyeline sahip yerli firmalarımız var. E, o firmaların ortak özellikleri işte e, daha yenilikçi olmaları, e, kullanıcı dostu çözümlerle gelmeleri, işte onun dışında e, pek çok özellikleri var aslında ortak diye sayabileceğimiz şu an aklıma gelmeyen. Peki dünya trendlerine göre konuştuğumuzda bu yerli fintechlerin hangi alanlarda öne çıkma potansiyelinin daha yüksek olduğunu düşünüyorsunuz?
Aslında biz ülkece baktığımız noktada biz ülkece çok hızlı aksiyon alan bir ülkeyiz. Ee, genç bir neslimiz var. Bu genç nesil sürekli fikirler üretiyorlar, sürekli bir yenilikler buluyorlar ve getiriyorlar. Biz birçok çalıştığımız iş ortaklarımızla yaptığımız görüşmelerde onlardan çok şey öğreniyoruz. Bunu acaba daha iyi büyüme anlamında nasıl kullanabiliriz diye bakıyoruz.
Değil mi?
Ee, evet,
Zorlu şartlar aslında <laughs> herhalde mücadele yeteneğimizi mi kuvvetlendiriyor?
evet, kesinlikle böyle oluyor ve böyle olması da bizlerin gelişimi açısından çok daha böyle önümüzü görebilir hale getiriyor. Çünkü biz kendi çalıştığımız firmalarla aldığımız geri dönüşler, neyi nasıl daha iyi yapabiliriz kısmında hep geri bildirimler alarak besleniyoruz.
Evet, peki blockchain tabanlı e, finansal hizmetler ve dijital varlıklar tar- tarafı nasıl seyrediyor onu da merak ediyorum. Çünkü e, son yıllarda ilgi de e, bir hayli artmakta. E, regülasyonların da netleşmesi durumunda bu alanda e, bölgede öncü olabilecek bir potansiyel sahibi miyiz sizce?
Kesinlikle, çünkü blockchain kısmı zaten ülkede uzun senelerdir hep üstüne yatırım yapılan, hep üstüne çalışılan noktalarda regülasyonların çıkması ya da iyileştirilmesiyle beraber bu alanda da mutlaka ve mutlaka içerimizden unicornlar çıkartacağımızdan eminim.
Peki Vepara'ya geçmeden önce şöyle bir iki bin yirmi dört yılı değerlendirmesi rica edeyim sizden. E, malum bir ay kaldı yılı bitirmemize. iki bin yirmi dört yılı nasıl geçti sektör için?
Sektör için e, analizlere ya da rakamlara baktığımızda bütün kuruluşların büyüdüğünü görebiliyoruz. İşlem hacimleri, kartlı işlemler kısmında bu demek ki bazı işleri biz sektör olarak doğru yaptığımız anlamına geliyor. Bu sebepten önce Vepara adına sonra sektör adına bu büyümeleri görmek bizler için çok sevindirici.
Evet, Vepara'ya geçelim. Türkiye'nin fintech sektöründeki hızlı büyümesine nasıl bir katkıda bulunduğunu düşünüyorsunuz firmanızın? Özellikle elektronik para ihraç lisansını da aldınız.
Doğru.
O lisansı aldıktan sonra sektörde nasıl bir fark yaratmayı planlıyorsunuz?
Burada evet, Vepara iki bin yirmi yılında kuruldu. iki bin yirmi iki Ağustos ayında Merkez Bankası'ndan lisansımızı almakla beraber hızlıca büyüme adımlarımızı gerçekleştirmeye başladık. Vepara'nın e, ayrıştığı noktalardan biri ağırlıklı e, cüzdan mobil uygulaması üzerinde gidiyor. Biz burada kurumlara aslında Wallet as a Services dediğimiz, yani bir e-para lisansı almadan Vepara'nın A P I'lerini ve altyapılarını kullanarak hem kendi markalarındaki ön ödemeli kartlarını çıkartmalarını hem de kendi cüzdan markalarını yaratmalarına aracılık sağlıyoruz. Bu da aslında bize şunu sağlıyor. Biz hem cüzdan tarafında kurumsala, kurumsalın altında da otomatik olarak bireysel müşterilere hizmet sağlamış oluyoruz. Tek bir anlaşmayla.
Evet, şimdi e, müşteri ağırlığınızı da konuşmuştuk program öncesinde.
Evet.
Aslında neredeyse yarı yarıya diyebiliriz değil mi?
Hı hı.
Yani yüzde kırk beş dolayında bir KOBİ ağırlığınız var.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
yüzde elli beş ise devlerle çalışıyorsunuz.
Doğru.
Peki Vepara'nın KOBİ'lere ve bireysel müşterilere sunduğu ödeme çözümleri hangi alanlarda fark yaratıyor?
Biz aslında ödeme sistemleri tarafında sanal POS hizmetlerimizle beraber tek bir entegrasyonla tüm üye işyerlerimize hem tek çekim hem taksitli imkanlar sağlıyoruz. Bu bizler için zaten çok avantajlı bir durum söz konusu. Bunun yanında da iş birliklerimizle büyüdüğümüz Android fiziki postlarımız var. Orada Pavo ile beraber çalıştığımız ve büyüdüğümüz bir hikayemiz var. Bu dünya da bizler için çok yeni. Çünkü daha öncesinde hep bankaların daha büyük oyuncu olduğu ve sektörde ağırlığı olan bir konumdayken fiziki postlar yeni regülasyonlarla beraber daha çok ödeme kuruluşlarına dönmeye başladı. Biz de çok yakın zamanda bin beş yüz adet fiziki ve aktif cihaz sayısına ulaştık ve fiziki postlarlarda da büyümeye çalışıyoruz. Bunu yaparken de aslında biz uçtan uca çözüm sağlıyoruz. Bir kurumun ister sanal POS ihtiyacı olsun, ister fiziki POS ihtiyacı olsun ya da bir cüzdan ya da kendi markalarıyla yaratmak istedikleri ön ödemeli kartlar olsun, hepsine çözüm bulabilen bir firmayız.
Hı hı, uçtan uca çözüm buluyorum, buluyorsunuz.
Evet.
Peki şimdi müşteri sadakatini artırma konusunda nasıl strateji, nasıl bir yol izlediğinizi merak ediyorum. Çünkü e, evet, dijital araç ve uygulamalar e, bu konuda hakikaten etkili. Ancak e, bu stratejilerin de sürekli güncellenmesi gerekiyor. İşte e, müşteri ihtiyaçları da değişiyor ve o müşteri ihtiyaçlarına da uygun hale getirilmesi gerekiyor. Müşteri sadakatini e, artırmak için bu e, dijital araçlar ve uygulamalar sizce ne kadar etkili ve Vepara olarak bu araçları etkin kullandığınızı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyoruz. Çünkü bunun sebeplerinden biri, dediğimiz gibi biz iki lisansa sahip olan bir firmayız. Biz müşterilerimize ya da işbirliği yaptığımız ortaklara sadece bir çözüm sunmuyoruz. Birden fazla çözüm bir arada sunuyoruz. İşte açık bankacılık uygulamamız olsun, Prepaid kartlarımız, ön ödemeli kartlarımız olsun, cüzdan olsun. Aslında onların tek tek her yerle anlaşmak yerine tek bir noktadan bütün ihtiyaçlarının çözülmesine destek oluyoruz. Bunu yaparken de üye iş yerlerimizin ya da çalıştığımız firmalarımızın sesine kulak veriyoruz. Neye ihtiyaçları var, neleri ne kadar yapabiliriz, bunları yaparken gerçekten çözüm odaklı bir yaklaşımı sergileyebiliriz. Bunları ana, analiz ettiğimizde zaten e, bizde çalışmak isteyen firmalar bunu gördükleri anda müşteri sadakatini de yakalamış oluyoruz.
Yakalıyorsunuz. Peki şimdi bir diğer önemli başlık o da güvenlik. Zira fintech sektörü güvenlik ve teknoloji, teknolojik altyapı açısından da büyük zorluklar içeren bir sektör. Siz Vepara olarak kullanıcı verilerini korumak ve güvenli ödeme sürecini devam ettirmek için neler yapıyorsunuz peki?
Ee, biz öncelikle sahtecilik önleme programı, Fraud Tool'u dediğimiz programımızı gerçek zamanlı kendimiz geliştirdiğimiz bir uygulamaya sahibiz. Ee, bu ilgili ekiplerimizle beraber yedi yirmi dört bu işlemler monitör ediliyor ve riskli bir işlem olduğunda daha işlem gerçekleşmeden işlemi engellemiş oluyoruz. Bu sebeple de kullanıcıların, son kullanıcılarımızın bir mağduriyet yaşamadan önüne geçmiş olmasını sağlıyoruz. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Çünkü biz bir yandan da işte fintech dediğimizin teknoloji tarafında kendi yazılımlarını kendi geliştiren ve birçok uygulamayı kendi içinde geliştirdiği için hakim olan bir şirketiz. Bundan dolayı da en önemli kısım önce müşterilerimizin korunması, üye işyerlerimizin korunması ve sonra da Vepara'nın korunması olduğu için çok dikkat ettiğimiz bir nokta olduğu için kendi uygulamamızı geliştirmiş ve aktif olarak kullanıyor durumdayız.
Evet, yani güvenlikle birlikte aslında siz e, müşteri memnuniyeti için de bir uygulama geliştirdiniz ve e, bir çağrı merkeziniz var değil mi? Müşteri memnuniyetini yüzde doksan beşe kadar çıkarıyorsunuz bu sayede e, ve şikayet, işte çözüm hızı gibi aslında uygulamalarınızla memnuniyet seviyesini her geçen gün arttırdığınızı söyleyebiliriz herhalde, değil mi?
Evet. Doğru.
Bu uygulamanız diğer firmalar için bir standart oluşturur mu sizce fintech sektöründe?
Kesinlikle. Kesinlikle oluşturmalı. Çünkü biz aslında ilk başta son kullanıcıyı koruyarak, arkasından da üye işyerlerimizi koruyarak bunun e, olası risklerin önüne geçmiş oluyoruz. Bu da işte e, sektörde genelde yaşanılan bu firmada bu var, sizde niye bunlar yok kısmında bütün paydaşlarımızı geliştirecek bir nokta olduğunu düşünüyoruz.
Evet, şimdi iki bin yirmi dört itibariyle de doksan milyon liralık e, ödenmiş bir e, sermayeniz var. Dolayısıyla güçlü de bir yeriniz var.
Evet.
E, bu sermayeyi kullanarak e, iki bin yirmi beş ve sonrası için hangi e, yenilikçi projeleri hayata geçirmeyi planlıyorsunuz?
Öncelikle biz sermayemizi kullanarak en büyük yatırımı teknoloji alanımıza yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, yakın zamanda kendi cloud sistemlerimizi, regülasyona uygun cloud sistemlerimizi sunucu kısmında geliştirdik ve konumlandırdık. Bundan dolayı da zaten kendi sistemlerine sahip olan bir firmanın, firma olmanın önüne geçmiş olduk.
Hı hı.
Ee, bu sebeple aslında bizim en önemli hikayelerimizden biri, biz yatırımları önce teknolojilerimize, bununla beraber çalışanlarımıza yaparak büyümeye devam edeceğiz.
Ediyorsunuz. Peki e, sizin kısa ve uzun vadeli hedeflerinizi de alalım. Kısayı aldık. Uzun vadeli hedefleriniz neler? Şimdi evet, elektronik para hizmetlerinde e, yeni teknolojiler ve inovasyonlarla ve aynı zamanda içeride yatırım yaparak, e, Ar-Ge yatırımlarıyla e, o kasınızı kuvvetlendirdiğinizi söylediniz.
Hı hı.
Peki e, gelecek için yani daha uzun vadeli hedefleriniz var mı?
Kesinlikle var. Bunları planlıyoruz. İyi bir ekiple çalışmanın avantajlarından biri de bu zaten. iki bin yirmi beş ya da önümüzdeki yıllarda Vepara ne yapacak konusunda bir kere sektörde gitgide büyüyen bir hacimle beraber daha yukarılarda yer alacağımızı biliyoruz. Ama bunun dışında da regülasyonun izin vermesiyle beraber yurt dışına açılma gibi planlarımız mutlaka düşüncelerimiz arasında. Bunu biraz regülasyonlar, biraz zaman gösterecek. Ama bunun dışında biz Vepara olarak yapmak istediğimiz en önemli şey bütün kullanıcılarımıza uçtan uca kaliteli bir hizmet vermeyi sağlamak.
Hı hı.
En ağırlıklı bunları geliştireceğiz. Bunlarla beraber zaten sektörde daha hızlı büyüyerek bütün planlarımızı gerçekleştiriyor olacağız.
Gerçekleştireceksiniz. Peki şimdi e, fintech ekosistemi diye konuşuyoruz. İşte e, başından beri özellikle dijital bankacılık ödeme sistemlerinde e, iyi bir e, yol kat ediliyor. Peki sürdürülebilirlik konusu nasıl gidiyor sizin sektörde? E, yani e, enerji verimli işte altyapılar, e, finansal e, kapsayıcılık odaklı çözümler, o tarafta e, nasıl? Yani sektör genelinde soruyorum.
Aslında sektör genelinde yine biraz işler regülasyona kalıyor. Regülasyonların bizi koruduğu hikayede bizler de zaten minimum bunları sağlayabiliyor olmamız lazım. Zaten regülasyonlar bize bunları yapın diye zorunlu kıldığı için biz bunları zaten en kötü minimum seviyede sağlamak zorundayız. Bunların üstüne de aslında tam da e, beraber çalıştığımız bütün elektronik para ödeme kuruluşları bu konuda her geçen gün kendilerini daha fazla geliştiriyorlar, daha fazla yatırım yapıyorlar. Bu sebeple de daha iyi yerlere gelmeyi hep beraber hedefliyoruz.
Peki e, Vepara'nın bu konuda özel bir stratejisi var mı?
Kesinlikle var. Dediğimiz gibi bizim ağırlığımız fintech'in finansalından daha çok teknoloji tarafı.
Evet.
Çünkü teknoloji bugün var, yarın çok hızlı değişebiliyor özellikle son yıllarda.
Hı hı.
Biz burada işte e, Teknomer dediğimiz teknoloji merkezinde bir konumlandırma yaptık.
Hı hı.
E, yazılımcı arkadaşlarımızı burada konumlandırarak buradaki yapılabilecek bütün doğru işleri yapmalarını sağlıyoruz. Bir yandan da bunları yaparken bütün yatırımları en doğru seviyede yapmaya çalışıyoruz. En üst seviyede.
Evet, peki <clears throat> fintech ekosistemine girmek isteyen gençlere e, önerebileceğiniz böyle tavsiyeler var mı?
Kesinlikle sektörümüz bir kere çok heyecanlı ve çok dinamik. Aslında yeni nesil, yeni mezun arkadaşlarımız için biçilmiş bir kaftan olarak görüyoruz. Çünkü yeni nesil çok heyecanlı, çok araştırmacı. Çünkü artık araştırmak için de yeterli programlara sahipler. Tek bir işte yapay zekayla araştırmak istedikleri birçok şeye hakim olabiliyorlar. Yeni nesil için de bizler ağırlıkla e, kapılarımızı onlara açıyoruz ki onların da bu heyecanı ve enerjisiyle bize çok şey katacaklarını düşünüyoruz.
Evet, şimdi e, biz e, sektörel programlarımızda hep aslında nitelikli iş gücü e, problemini e, konu alıyoruz. Sizin var mı öyle problemleriniz sektörde?
Yani biz kurulduğumuz bu yan işte iki bin yirmi yılında iki bin yirmi iki Ağustos ayında lisansımızı almakla beraber neredeyse sıfır sirkülasyonla çalışıyoruz. Bu bizler için çok memnuniyet verici bir şey.
Hı hı.
Gençlere çok önem veriyoruz. Sadece gençleri istihdam etmekle kalmıyoruz. Onların gelişimlerini de yakından ve birebir takip ediyoruz. Bunlar da onlarda şirket bağımlılığı yaratıyor, bağlılığı yaratıyor. Bundan dolayı da bütün çalışan arkadaşlarımızla beraber büyümeye devam ediyoruz.
Devam ediyorsunuz. Peki son olarak e, özellikle küçük işletmelere yönelik e, yeni hizmetler geliştirmeyi düşünüyor musunuz diye sorayım size.
Evet, e, özellikle e, fiziki P O S kısımda e, küçük işletmeleri destekliyoruz. Onlar için ağır olan, ağır olacağını düşündüğümüz komisyon oranlarında onlar için özel kampanyalar yaparak onların da büyüdüğü ve sonra bizlerle beraber devam edebileceği özel kampanyalar planlayarak çalışıyoruz.
Peki Volkan Bey, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Eklediğimiz e, bir, e, eklemek istediğiniz bir konu var mı benim atladığım?
Yok, çok sağ olun. Konuk olduğunuz için çok mutlu olduk. Yakın zamanda umarım tekrar görüşürüz. Çok keyifliydi.
Peki, çok teşekkürler. Benim için de aynısı geçerli. Değerli izleyenler, Vepara C E O'su Volkan Üstün bizimleydi. Fintek rehberini noktalıyoruz. Birazdan birlikteyiz.